Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size dünyaca meşhur bir yazarın yine o derece meşhur olan bir eserinden söz edeceğim. Bu eser aslında bir masal kitabı. Cecü'nün Yer Cüceleri. Bu kitapta üç tane masal var. Ve bu üç masalın üçü de aslında tematik olarak birbirine benziyor. Üç masalın üçünde de aslında çevreye karşı, doğaya karşı saygılı olmamız, savaşlar olmadan yaşamamızın mümkün olduğu, başka gezegenlerin de varlığına saygı duymamız gerektiği, uygarlığın ne olduğu ve uygarlığın aslında kimi iyi duruma, kimi kötü duruma getirdiği ya da uygarlığın kime göre iyi, kime göre kötü olduğu kavramları üzerinde duruluyor. Peki diyeceksiniz ki bu kadar ağır kavramlar, bu bir masal mı? Evet, bu bir masal aslında. Peki bunları çocuklar nasıl algılayacak? Aslında çok kolay. Yani e, kavramlar aslında masalın içerisine o, o, o derece iyi yerleştirilmiş ki çocuklar zaten bu kavramları düşünmeden masalı okuduklarında çok şey öğrenmiş oluyorlar. Aslında kalın gibi görünen bir kitap ama e, şunu belirteyim, içinde resimler de var. Belki de yarım saatte okuyup bitirebileceğiniz bir kitap bu. Umberto Eco'nun Cecü'nün Yer Cüceleri. Kitabın arkasında şöyle bir cümle var. Onu size okumak isterim. Çocuklar, büyükler ve masallara gerek duyan herkes için. Gerçekten de bu kitabı okuduğunuzda siz yani kendi kendinize iyi ki ben bu kitabı okumuşum diyeceksiniz. Hatta bu kitabın tamamen size ait olduğunu düşüneceksiniz. Şimdi bakın, masalı seviyorsanız bu kitap evet tam benim düşündüğüm, bana hitap eden bir kitap diyeceksiniz. Çocuklar okuduğu zaman çocuklar da tam bize göre diye kitap diye düşünecek. Yani büyükler okuduğu zaman da aynı şeyi düşünecek. Dolayısıyla kitabın böyle bir ne diyelim zengin bir bakış açısı var diyebiliriz. Tabii kitabın bir özelliği daha var. Umberto Eco'nun çok yakın arkadaşı İtalyan ressam, heykeltıraş Eugenio Carmi bir nevi kendi alanında efsane bir isim diyebiliriz. Bu efsane sanatçı aslında Umberto Eco'yla çalışmaya başladıktan sonra, ki bu kitapta da o illüstratörler var, gerçekten de efsane bir illüstratör oluyor.
Böyle de bir özelliği var. İkisinin çok yakın, yani Umberto Eco'nun ve e, ressamın çok, heykeltıraşın çok yakın bir arkadaş olması tabii kitabı e, daha e, ne diyelim daha nitelikli kılmış. O yüzden ben kitabı hem size öneriyorum. Daha önce de önerdiğim gibi öncelikle siz okuyun, çok beğeneceksiniz. Ben öyle tahmin ediyorum. Ve yine öyle tahmin ediyorum ki bu kitaptan birçok kimsenin haberi yoktur diye düşünüyorum. E, çünkü bizde hani çocuklara masal kitabı almak biraz e, ne diyelim bilinçsiz bir seçim oluyor. O yüzden anne babalar buna çok fazla dikkat etmiyorlar. Ama bu kitap gerçekten harika bir kitap. Hem çocuklarınız hem sizin için keyifle okuyacağınız, içinde e, yani onlarca mesajın olduğu ama bu mesajları doğrudan vermediği, masalın içerisinde verdiği için biraz da bilinçaltına işleyen mesajlar, tabii ki hepsi olumlu şeyler. Ee, işte birlikte yaşamak, dünyayı korumak, başka canlılara saygı duymak, bizim için iyi olan bir şeyin başkaları için iyi olmayacağının farkında olmak gibi mesajlar da bu kitabın içerisinde var. O yüzden bunu ben size özellikle öneriyorum. Önce büyükler, sonra küçükler, sonra da masalı seven herkes bu kitabı okusun derim. Bugünlük de bu kadar benden. Şahin Yıldırım'ın kanalına abone olmanızı bekliyorum. Lütfen e, abone olunuz. Lütfen e, beğendiyseniz videoyu beğen butonuna basmayı ve yorum e, eklemeyi unutmayınız. Sizin yorumlarınız bizim için çok değerli. E, eğer e, yorum kısmında görüşlerinizi belirtirseniz elbette ki zaman içerisinde bu kanalda sizin daha çok sevdiğiniz şeyler olacaktır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.